Daha enerjik bir yaşam için nasıl spor yapmalıyım? Dünya Sağlık Örgütü haftada minimum 150 dakika ile 300 dakika arasında yapılan sporların günlük yaşamdaki zindeliği ve dinçliği arttırdığını ortaya koymaktadır. Bu sayede serotonin, dopamin, oksitosin ve endorfin gibi hormonlarımızla günlük yaşamda çok daha dinç ve zinde bir yaşam sürebiliriz. Eğer sen de sabah yataktan kalktığında yorgun, enerjisiz, bitkin bir halde uyanıyorsan yapacağın haftada 150 ile 300 dakikalık egzersizlerle çok daha zinde ve dinç bir yaşama kavuşabilirsin. Sevgi ve sağlıkla kalın.